İbrahim Tatlıses eski sevgilisi Gülçin Karakaya'yı sildi. Barışmak için eski sevgilisi Gülçin Karakaya'yı arayan İbrahim Tatlıses cevap alamayınca sinirlenerek yaptığı paylaşımlarda Karakaya'ya, "nankör," dedi. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses, çalkantılı aşk hayatı ile magazin gündeminden düşmüyor. Birçok evliliğinin ardından kendisinden kırk üç yaş küçük sevgilisi Gülçin Karakaya ile gündeme gelen Tatlıses'in bu ilişkisi de bitme aşamasında. İlişkiyi kurtarmak için çaba harcayan Tatlıses'in çabaları da boşa çıktı. Ünlü türkücünün, buzları eritmek için eski aşkını aradığı ama ama yanıt alamadığı ortaya çıktı. Hatta eski sevgili, telefonlara bakmadığı gibi bir de nispet paylaşımları yaptı. Bu paylaşımlar ise İbrahim Tatlıses'i kızdırdı, Tatlıses de bunun üzerine sosyal medyadan göndermeli mesajlar paylaştı. Twitter'dan paylaşımlar yapan İbo, bazıları da vardır ki hiçbir şey yaşatmamışsa onları ne yapacaksın mesela? Ya hepten sileceksin ya da hiç anmayacaksın. Çünkü onlar anılmaya bile değmezler. İşte Allah insanları onlardan etmesin, hele nankör hiç etmesin, mesajını paylaştı.